DEM Parti'nin A K P AK Parti ile muhalefete kaybettirmek için işbirliği var demişti. Yani bize kaybettirmeye çalışıyor demişti ve AK Parti ile görüşmeler yapıldı demişti Özgür Özel. Buna bir cevap vermiş DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan. Genel Başkan katında gelen ilk cevap bu Özgür Özel'e. Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde seçim irtibat bürosu açılışında konuşmuş. E, Tuncer Bakırhan şöyle diyor: siz her yerde aday çıkaracaksınız. Bu size haktır ama biz üçüncü büyük parti olduğumuz İstanbul'da aday çıkarıyoruz diye size hesap verecekmişiz. Hadi oradan işine bak demiş Tuncer Bakırhan, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na. Bu aday listelerinin Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edildiği günden itibaren C H P ile DEM Parti arasında bir didişme başladı. Esenyurt'ta kent uzlaşısı kurulmuş olmasına rağmen mesela birbirlerine sert sözler söylüyorlar, sert ithamlarda bulunuyorlar. Devam edelim. İstanbul'la e, devam edelim. Pardon, Ankara ile devam edeceğiz. Ankara'daki yarışla devam edeceğiz. Nuray Babacan, Gazete Pencere yazarı, bugün Ankara'daki yarışa ilişkin, büyükşehir yarışına ilişkin, yani Turgut Altınok ve Mansur Yavaş yarışına ilişkin AK Parti'ye giden, AK Parti Genel Merkezi'ne giden anketlerdeki durumu yazmış. Gazete Pencere yazarı Nuray Babacan şöyle diyor. Başkent Ankara'daki durumda pek değişiklik yok. C H P'nin adayı Mansur Yavaş'la A K P'nin adayı Turgut Altınok arasındaki farkın değişmediği ve kapatılmasının da mümkün görünmediği dile getiriliyor. İlçelerde Etimesgut ve Polatlı'nın C H P'ye geçebileceğini iddia edenler var. A K P'nin kalesi olarak bilinen Mamak'ta sıkıntı olduğu belirtiliyor. A K P'nin Ankara için yaptırdığı anketlerde Mansur Yavaş'la Turgut Altınok arasındaki oy farkının on beş puan civarında olduğu dile getiriliyor. Bakın, Nuray Babacan AK Parti kulislerinden iyi haber alan bir gazeteci ve açıklanmayan bir anketi yazmış. Yani siyasetçiler şöyle diyorlar. Asıl olarak kamuoyuna açıklanan değil, açıklanmayan anketlerin ne söylediğine bakmak lazım. Çünkü oradaki sonuçlar gerçeğin ne olduğuna ya da sandıktan ne çıkacağına dair daha gerçekçi şeyler söyler diyorlar. Çünkü işte kamuoyuna açıklanan anketlerin yanıltıcı olabileceği, seçmen tercihini etkilemeye yönelik olabileceği söyleniyor. Bu anket, Nuray Babacan'ın yazdığı anket, kamuoyuna açıklanmayan bir anket. Dahası AK Parti'nin yaptırdığı bir anket Nuray Babacan'ın yazısına göre. Oradaki ankette Mansur Yavaş'ın on beş puan Turgut Altınok'un önünde olduğu yazıyor diyor Nuray Babacan.